Merhaba, Leyla Zerger Sidal ben. on iki Kasım'da NUSPA'nın Hatha Yoga uzmanlaşma programı başlıyor. altı hafta sonu full bir arada olacağız ama bu hafta sonlarının arasında zamanlar var. üç haftada bir buluşacağız. Sonra da Mart ayında bir inzivaya gideceğiz. üç günlük inziva sonunda da Hatha Yoga eğitmenlik eğitimi sertifikası, ki bu Yoga Alliance sertifikası elde edeceksin ve yoga eğitmeni olacaksın. Neler öğreneceksin bu eğitimin içerisinde? Her buluşmamızda yoga asana pratiğiyle başlayacağız. Pratikten sonra teori konularını işleyeceğiz. Bunların içerisinde anatomi var, genel anatomi, e, yoga anatomisi var, pozların tek tek incelenmesi var, mantralar var, çok çok derin yoga felsefesi var, çakralar var, yedi çakra var, elementleri öğreneceksin ve temel seviyede bir yoga dersi verebilecek veya kendi pratiğini biraz daha derinleştirip kendi kendine pratik yapabilecek bir seviyede mezun olacaksın. Hatha Yoga uzmanlaşma programında birkaç tane avantaj var. Onların başında bu eğitim hem online hem stüdyo katılımına açık. Yani bu istersen buraya gelerek herkesle birlikte, ortak enerjiyle birlikte hareket edebilir ve bu eğitimi alabilirsin. İstersen şehir dışındaysan ya da uzaklarda bir yerdeysen Ortaköy'e, o zaman online'da katılabilirsin. Diğer güzel haber şu, eğitim kayıt altına alınacak. Yani kaçırdığın tüm dersleri o kayıtlardan tamamlama şansın var. Herhangi bir şekilde daha önce şu kadar süre yoga yapmış olma şartı da yok. on iki Kasım'da görüşmek üzere. Sevgiyle.